Seni çok seviyorum Ömer. Senden ayrılırsam yaşayamam. Sana aşık olmakla belki de hayatımın en büyük hatasını yaptım. Ama umurumda bile değil.
Neden? Bana aşık olmak bu kadar kötü mü?
Eğer benim sandığım adamsan, ateşle oynuyorum ve sonum geldi demektir.
Biraz daha açık konuşamaz mısın?
Ömer, kimsin sen? Ne olur bana gerçeği söyle.
Hapishaneden kaçmış bir mahkum.
Sadece o kadar mı?
Evet, sadece o kadar.
Peki, o zaman Suhabe'yi neden öldürdün?
Hapisten onu öldürmek için kaçtım. Şu anda dirilse hiç acımadan gene öldürürüm. Kardeşim Doğan'dan başka kimsem yoktu. Gece gündüz çalıştığım için ona vakit ayıramıyordum. Hakkında bildiğim en önemli şey iyi arkadaş edinememesiydi.
Ve bir gün korktuğum başıma geldi. Tekliflerini hiçbir zaman kabul etmediğim Süha Ergelesi kardeşimi sırtından kurşunladı. Kardeşim kucağımda can verirken hıçkırarak kendisini affetmemi istiyordu. Son arzusu Süha'dan intikamını almamdı. Yaptığı kötülükleri ölürken anlamış ve pişman olmuştu. Kutuyu işaret ederek içinde tam 30 milyon liralık beyaz zehir var. O zehiri intikamımı aldıktan sonra polise teslim et dedi. Süha adamlarına çok güveniyordu. Bir gün kıstırdım onları. Adamlarını temizlememe rağmen kendisi elimden kaçtı. Bense yakalandım. Kaçmak, intikamımı almak için çareler arıyordum. Benim gibi bir sabıkalı olan arkadaşım Ali ile kaçtım. Bu adaya zehir sakladığım yerden çıkarıp polise teslim için geldim. Günlerce süren sorgular esnasında olayla ilgili bir tek kelime bile söylemedim. Çünkü o adamın polisin eline geçmesini istemiyordum. Süha'yı ben öldürecektim, ben. Yemin etmiştim buna.
Biliyor musun Ömer, çok, çok mutluyum çünkü sen polis değilsin. Polis olan o.
Ne? Neler söylüyorsun? Ne polisi?
O kulübedeki. Baştan beri bizim izimizi bulmak için senin peşindeydi. Bir polis o, polis!
Yok, hayır.
Suha onu öldürmek için çekmişti silahını. Seni öldürmek için değil.
Hayır. Hayır, inanmam buna.
O da baştan beri bilinmeyen bir yere sakladığın servetin peşindeydi. Eğer polis olmasaydı hapishaneden o kadar kolay kaçabilir miydiniz sanıyorsun? Aldırma. Unut onu. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Denizden o kutuyu çıkarırız. Onu satın alacak adamı tanıyorum. Bir servet. Uzaklara, çok uzaklara gideriz seninle. Çok, çok mutlu oluruz. Ömer, beni dinlemiyorsun. Bu büyük fırsat bir daha elimize geçmez. Yeter ki kutuyu sudan çıkaralım. Mutluluğumuza kimse mani olamaz. Oh! O mani olacak. Buna razı olamam. Onu öldür Ömer, öldür! Polis o!
Polis ha? Vay canına!
Onu öldürmen lazım.
Anlamıyorum, neden? Neden öldürmek istedi beni?
Bilmiyorum. İnanmadığım bir şey söyledi. Senin için polis dedi. Doğru mu Ali? Doğru mu? Polis misin sen?
Evet. Tabanca elinde. Bu işi sen de yapabilirsin.
Yapabilirim tabii. Ama o ölüm korkusu içindeki omuz omuza olan kader yolculuğumuz boşuna mıydı? Heh. Bir polisle bir kanun kaçağının kader yolculuğu. Ama senin bir görevin var ve yapmaya mecbursun bunu. Al. Tabanca şimdi sende. Raporunu verirken görevini bitirdiğini, peşinde koşulan 30 milyonluk zehirin de kulübenin önündeki iskelenin altında olduğunu unutma. Unutma sakın. Eyvallah Ali.
Ömer! Ömer dur! Seni götürmek zorundayım. Dur diyorum! Ömer, beni ateş etmek zorunda bırakma.
Ömer! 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 Ne olur ölme, ölme!
Böylesi daha iyi oldu Ali. Daha iyi oldu. Yaran kanıyor. Belki de beni göremiyorsun.
Hayır.
Bu halimi görmediğin daha iyi.